Evet, köyde şöyle güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Masamızı hazırladık. Alam da geldi.
Ekmeklerimi kızarttım sobanın üstünde.
Evet anneciğim.
Yağladım. Koylayayım şimdi.
Çöreklerini.
Balkonda mis gibi yiyeceğiz.
Evet.
Koylu tuz.
Annemin elinden bugün misler. Börekler hepsi anne elinden. Sobanın üstünde kızarttı çöreklerimiz gibi. Çayımızı koyduk. Burada yoğurtlu peynirli biberimiz. Acı biberli yumurtamız. Mis gibi kahvaltı.
Havamız da çok güzel.
Hava da tam şansımıza çok güzel oldu bugün.
Yaz havası mübarek, yaz havası. Yazdan kalma gibi.
Şahane bir hava var. Ellerine sağlık anneciğim.
Piknik yapıyoruz, piknik.
Evet, köyde piknik diyelim biz.
Köyde piknik.
Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.